Union Saint-Gilloise forması giyen Cameron Puertas, 25 yaşındaki İsviçreli oyuncu, İspanya'da uyruğu var. 10 numara pozisyondaki bu futbolcu Fenerbahçe'yi, Jose Mourinho'yu, Tadic'i ve Fred'i takibe almış. 15 milyon euro değeri var. Ancak sözleşme bitiş tarihi 2025. Şimdi duyduğuma göre Szymanski'ye resmi teklifler geliyor. Ancak 27 milyon eurodan falan bahsedenler var. İçimden bir ses şunu söylüyor. Keşke Szymanski'ye 27 milyon euro doğru olsa, Szymanski'yi satsak, yerine Puertas'ı alsak diyor. Ancak Puertas sizin beklentilerinizi karşılayacak kadar iyi oyuncu mu? Bir. İkincisi, sözleşme bitimine bir yıl kalmış. Hani oyuncunun bugünden baskı yapması lazım ki bir aydan daha kısa süre kalmış olan transfer sezonunda bitmeden alabilelim diye. Ama ben bu işin bir prim olduğunu düşünüyorum. Oyuncunun prim kastığını düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz?